Sosyal medya yasası çıkarıldı biliyorsunuz. Yalan haber yayanlar cezalandırılacakmış. Dedim yalan haber yayan düşünsün. Mesela yalan haberin içinde camiler yakıldı. Var mı? Yalan haberin içinde kendisi iktidar olmadan yirmi sene önce açılmış üniversitenin açılışını yapmak, bu üniversiteyi biz açtık demek var mı? Yalan haberin içinde mesela notlar aldım. Lozan'da gizli madde var diyenler de yargılanacak mı? Yalan haber diyorsunuz. bin dokuz yüz elli dört doğumlu Cumhurbaşkanı'nın elli yılında geçilen çoklu parti sistemine, çok partili sisteme biz tek partili sistemden çok çektik demesi de var mı? Yalan haberin içinde diploması olup olmadığı bile belli olmayan birinin ben ekonomistim demesi de var mı?